Benim de bütün haklarım sana helal olsun. O peygamberimize komşu olasın. O anam seni hiç unutmayacak. Allah'ıma emanet ol. Teyze gel, abla gel. Gel.
Yavrum seni Allah'a emanet et.
Gel.
Gel.
Amin. Amin. Amin.
Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun.
Amin.
Hadi. Hadi.
Ha, dilek.
Bir an önce burada olmam lazım.
Dilek.
Uzatmayalım, bir an önce defnedelim.
Tamam. Bir de dilek konuş.
Bir an önce defnedelim.
Tamam. Bu bitmez zaten yavrum. Bu fırsatı bize verdiğiniz için de size teşekkür ederim yavrum.
Hadi bir an önce, bir an önce defnedelim. O da huzura kalır. Hadi. Hadi kapı. Hadi.
إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Döndürüleceksiniz buyuruyor. Ölüm Cenab-ı Allah'ın ilahi bir kanunu, sünnetullahı. Bundan kaçışımız yok. Her birimiz ne kadar yakınlarımızı sevsek de, ölmelerini istemesek de onlar da ölecek, bizler de öleceğiz. Razı olsun. Buyurun.
Her kişi niyetine, her kişi niyetine, her kişi niyetine, Allah için salata, Resulullah için salavata, meyit için duaya uyun, hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evet, bugün aramızdan ayrılan Taner kardeşimize haklarınızı tekrardan helal ediniz. Helal olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin, şehadetini kabul eylesin inşallah. Burada hazır bulunan cemaatimizin de tüm geçmişlerinin ruhları, Taner kardeşimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Rabbim mekanını cennet eylesin. Rabbim sizlere sabırlar versin. Buyurun.
Fazla kaldırmayın, yatırmayın da.